Sultan II. Mahmud'un 1826 yılında Yeniçeri Ocağı'nı ortadan kaldırması sonucunda İstanbul'da binlerce Yeniçeri öldürüldü. Bir zamanlar düşmana kan kusturan, namları bütün Avrupa'yı titreten o koca Yeniçeriler artık yoktu. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasından 2 yıl sonra Rusya Osmanlı'ya harp ilan etti. 1828-29 Osmanlı-Rus Savaşı Osmanlı'nın yenilgisiyle sonuçlanmıştı. Ruslar doğuda Bayburt'a, batıda ise Edirne'ye kadar ilerlemişlerdi. Ruslar barış için Yunanistan'ın bağımsızlığını şart koşuyorlardı. Neticede 1829 yılında imzalanan Edirne Antlaşması ile Yunanistan Osmanlı'dan ayrılarak müstakil bir devlet olmuştu. Mezhep beraberliği dolayısıyla baştan beri Rus desteğiyle kurulan Yunanistan, o günden itibaren bu destek sayesinde yürüte geldiği Türk düşmanlığı ile hem mevcudiyetini korumak ve hem de genişlemek gayesi peşinde koşmuştu. Rusya ise Osmanlı Devleti'ni parçalayıp yutabilmek için 3. İvan'dan beri Moskova 3. Roma nazariyesini benimseyerek Doğu Roma'yı diriltmek bahanesiyle hareket ediyordu. Onun bu uğurda yaptığı propagandalar Balkan kavimleri içinde en ziyade Yunanlar arasında revaç bulmuştu. Mezhep beraberliği dolayısıyla Rusları kendilerine hami kabul eden Rumlar, istiklallerini elde ettikten sonra da Rus tahrik ve teşvikleriyle Osmanlı Devleti'ne karşı giriştikleri yıpratma siyasetine devam ettiler. Doğu Roma'yı diriltme davasını Megalo İdea adında benimsediler. Maksatları eski Doğu Roma'yı hortlatarak büyük bir Yunanistan kurmaktı. Rusya ise her şeyden önce Osmanlı Devleti'nin parçalanmasını temin etmek ve daha sonra da bu parçalanma ile kurulacak küçük devletleri önce himayesine alıp sonra tam manasıyla yutmak suretiyle büyük ve emperyalist devletini tesis ve teşkil etmek istiyordu. 1897 Osmanlı-Yunan Harbi'nin meydana gelmesindeki en önemli neden Girit meselesi olmuştu. Osmanlı Devleti, Girit'in huzuru ve refahı için birçok ıslahat girişiminde bulunmuş olsa da Yunanistan, büyük ülkü emelleriyle adada sağlanan güven ve barış ortamını bozmak için elinden geleni yapıyordu. Müslüman köylerinde katliamlar yapılıyor, kanlı çatışmaların ardı arkası kesilmiyordu.
Osmanlı Devleti Yunanistan'a şiddet ve kan yoluyla değil, diplomasi ile cevap vermeye çalışsa da Girit meselesi iki devlet arasındaki sorun olmaktan çıkarak devletler arası bir mesele haline gelmişti. Osmanlı Devleti Girit'te ıslahat yoluyla sorunları çözmek için yeni adımlar atmaya devam ediyordu. Ancak bir türlü tatmin olmayan Yunanistan, kanlı faaliyetlerine kaldığı yerden devam ediyor ve meseleyi uzatmayı başarıyordu. Rus teşvik ve tahrikleriyle hareket eden ve aralarında papaz kılıklı birçok Moskov casusu bulunan isyancılar her tarafta Müslümanlara saldırarak yağma ve katliama giriştiler. Bunun üzerine Osmanlı buraya bir miktar asker göndererek kati netice elde etmek istedi. Ancak adaya gönderilen Osmanlı donanmasının karşısına büyük bir Yunan filosu çıkarıldı. Ayrıca Yunanistan adaya asker çıkarmış ve adaya Yunan bayrağı dikilmişti. Yunanlar böylece Girit'in Yunanistan'a katıldığını bildirdi. Bu hareket Osmanlı Devleti için bir savaş sebebiydi. Avrupa devletleri Yunanistan'ın yaptığı bu emir vakiyi kabul etmeyerek Yunan kuvvetlerinin Girit'ten çıkmasını istemişlerdi. Ancak Rusya'ya güvenen Yunanlar İngiltere ve Fransa'yı dinlemiyorlardı. Üstelik Yunan milis kuvvetleri de Teselya hududunda ve Makedonya'da bulunan Osmanlı halkına karşı saldırılara başlamış ve sivil halka yönelik tam bir katliam başlatmıştı. Artık savaş kaçınılmazdı. Dönemin padişahı Sultan II. Abdülhamid Han evvela batılı devletlere müracaat etti. Avrupalılar bu savaşta tarafsız kalacaklarını kesin olarak bildirmişlerdi. Bunun üzerine Osmanlı Devleti 17 Nisan 1897 tarihinde resmi bir yazı yayınlayarak Yunanistan'a harp ilan etti. Savaş kararının ilan edilmesiyle birlikte Osmanlı ülkesinde sevinç havası belirmişti. Sokaklar Türk bayraklarıyla donatılıyor, camilerde ordunun muzaffer olması için dualar ediliyordu. Bu savaşın vuku bulması yıllardır isteniyordu. Çünkü Rumlar tarafından Müslüman Türklerin katlediliyor olması Osmanlı halkında ciddi tepkilere yol açmaktaydı. Müslümanların kanının akıtılmasından dolayı teessür içerisinde bulunan Türk milletinin artık sabrı kalmamıştı. 93 Harbi mağlubiyetinden sonra Türklerin tekrardan ayağa kalkması ve Yunanistan'a bir ders vermesi elzemdi. Halk devletin ve askerin arkasındaydı. Şubat 1897'de mevcut silahlı kuvvetlerinin 1/4 oranındaki 2. ve 3. Ordu muazzaf fırkaları ile 120 redif taburu seferber hale getirildi. Bir süre sonra bu yapı daha da genişletildi. Gerekli kuvvetler Rumeli'de Manastır, Üsküp, Köprülü, Tiran, Deraç, Ohri, Elyesan ve Debre bölgelerinden, Anadolu'da ise Kayseri, Yozgat, Trabzon, Antalya, Silifke, Bursa, Ankara ve Kastamonu vilayetlerinden tertip edildi.
Osmanlı kuvvetleri Ethem Paşa idaresinde 192 tabur ve 350 toptan oluşmaktaydı. Ayrıca Osmanlı ordusu General von der Goltz'un Alman subayları tarafından teşkilatlandırılmıştı. Yunan ordusu ise Konstantin komutasında yaklaşık 40.000 kişilik bir kuvvetten oluşuyordu. Yunan ordusu başlangıçta heyecanlı ve morali yüksek olmakla beraber düzgün bir harp yapmaktan çok bozuk arazide çete savaşı yapmaya hevesliydi. Yunan donanması ise Osmanlı donanmasından kuvvetli olmasına rağmen Osmanlı hakimiyetinde bulunan adaları işgal edecek güce sahip değildi. Bu yüzden harbin ağırlık noktası Teselya ve Epir bölgelerine kaydı. Zira Pindus Sıra Dağları'nın konumu savaşı Epir ve Teselya cephesi olarak iki kısma ayırmıştı. Osmanlı, Goltz Paşa'nın 1886'da yaptığı savaş planını esas almıştı. Bu plana göre Teselya bölgesinden Atina'ya doğru ilerlenecek ve başkent Atina'nın alınmasıyla nihai sonuca ulaşılacaktı. Epir bölgesi ikincil konumda bir cephe olacaktı. Ayrıca batılı devletlerin savaşa müdahil olmalarını önlemek için kısa sürede sonuca ulaşılmaya çalışılacaktı. Osmanlı Devleti, harekat planına göre Epir bölgesine 2 tümenden ve 35 piyade taburundan oluşan Ahmet Hıfzı Paşa komutasındaki Yanya Kolordusu'nu tahsis etmişti. Bu kolordu, Loros'un kuzeydoğusunda kalarak Yunanların sınır tecavüzlerini önleyecekti. Bu cephede genel olarak savunma stratejileri uygulanacaktı. Yunanlar ise önceden bir savaş planı hazırlamamışlardı. Ancak genel olarak Epir'de taarruz, Teselya'da ise savunma düşünüyorlardı. Epir bölgesindeki Yunan kuvvetleri 4 piyade alayı, 3 efson taburu, 4 süvari ve 1 topçu alayı ile bir istihkam taburundan meydana gelen bir tümenden oluşuyordu. Teselya cephesinde ise Müşir Ethem Paşa komutasındaki Osmanlı kuvvetleri 63.000 piyadeden oluşmaktaydı. Paşa, 6 piyade tümeni, 1 süvari tümeni, 1 top bataryası ve 1 ihtiyat tümeni ile savaşa hazırdı. Prens Konstantin komutasındaki Yunan kuvvetleri ise Teselya'da 42.000 asker, 600 süvari ve 96 toptan müteşekkildi. Osmanlı Devleti'nin Yunanistan'a karşı savaş kararı aldığı 17 Nisan 1897 tarihinde seraskerlikten Yanya Kolordusu'na uyanık bulunulması ve hiçbir surette Yunan birliklerinin sınırı tecavüz etmelerine izin verilmemesi gerektiği emredilmişti. Aynı gün Epir cephesinde hareketlilik başladı. 19 Nisan Pazartesi akşamı Yunan birliklerinin taarruza geçmeleriyle bu cephede savaş başlamış oldu.
Savaşın ilk saatlerinde yaşanan olumsuz gelişmeler Türk ordusunun moralini düşürmüştü. Osmanlı topları teknik olarak Yunan toplarınınki kadar uzun menzilli değildi. Bu yüzden top atışları Yunan mevzilerine kadar ulaşmadığından etkili top atışı yapılamıyordu. Bu sebeple Osmanlı askerlerinin Yunan ateşi altında kalması morallerin bozulmasına ve kayıp verilmesine sebep olmuştu. 20 Nisan'da Yunan birlikleri taarruza geçti. Askerin ordu komuta kademesine itimadının zayıfladığı bir anda Miralay Ahmet Arif Bey'in düzensiz bir şekilde ricat emri vermesi Osmanlı kuvvetlerinin çözülmesine ve karışık bir şekilde kaçmalarına neden olmuştu. Asker başıboş ve morali bozuk bir şekilde geri çekiliyordu. Felaket bir hadisenin vuku bulmasına ramak kalmıştı ki Yunan birlikleri bu geri çekilmenin bir tuzak olduğunu düşünmüşlerdi. Bu sebeple Osmanlı birliklerini takip etmek yerine mevzilerinde kalmayı tercih ettiler. Kargaşa 21 Nisan'da da devam etti. Loros-Yanya arası, Loros sivil halkının da katıldığı karmakarışık bir ricata sahne oluyordu. Ricat o kadar düzensizdi ki Leskovik cihetine doğru kaçanlar bile vardı. Osmanlı kuvvetlerinin tamamen boşalttığı Loros, Yunanistan tarafından işgal edilmişti. Alınan bu yenilginin ardından Osmanlı kuvvetleri Yanya'da yeniden toparlanmaya başladı. Savaşın ilk günlerinde Epir cephesinde bu talihsiz gelişmeler yaşanırken Teselya cephesinde ise durum Osmanlı lehineydi. 17 Nisan 1897 akşamı Alasonya Ordusu Komutanı Müşir Ethem Paşa'ya genel bir taarruz emri verilmişti. Osmanlı kuvvetlerinin ilk hedefi Milano geçidinin aşılmasıydı. Ancak bu pek çetin bir vazifeydi. Nitekim Alman Savaş Bakanı'nın Alman askerlerinin 24 saatte, Rus askerlerinin 48 saatte, Fransız askerlerinin ise 72 saatte geçebileceğini söylediği Milano geçidinin Yıldırım Harekatı'yla aşılması gerekiyordu. Bu sayede Atina yolu açılmış olacaktı. Bu maksatla gece yarısıyla birlikte Abdülezel Paşa komutasındaki 2. Tümen'in Pınar Tepesi'ne hücum etmesi emredildi. Pınar Tepesi kısa sürede Türk kuvvetleri tarafından ele geçirildi. Ardından kaçan düşman Milano geçidine kadar takip edilip iki ordu Milano geçidinde karşı karşıya geldi. Yapılan muharebede Memduh Paşa Yunan kuvvetlerini tarumar etti. Böylece Milano geçidi bir gün içinde ele geçirilmiş oldu. Bu haber payitahta bir bayram havası estirmişti.
Epir cephesinde Osmanlı kuvvetleri Kırmızı Kilise sırtlarında bir savunma hattı oluşturmak amacıyla tahkimata başlamıştı. Ancak bu bölge Yanya'ya olan yakınlığı dolayısıyla savunma için pek de uygun bir yer değildi. Bu sebeple savunmanın güneydeki Beşpınar mevkiinde yapılması kararlaştırıldı. 23 Nisan'da Osmanlı kuvvetleri Beşpınar üzerine ilerlemeye başladı. İki bölgenin de Yunan kuvvetlerinden önce ele geçirilmesi büyük önem arz ediyordu. Ancak Osmanlı kuvvetleri bölgeye ulaştığında bölgenin Yunan kuvvetleri tarafından çoktan kontrol altına alınmış olduğunu gördü. Artık Osmanlı kuvvetleri için kuşatmaktan başka seçenek kalmamıştı. Kale her iki koldan da şiddetli şekilde kuşatıldı. 7,5 saatlik bir muharebe neticesinde Beşpınar 24 Nisan'da ele geçirildi. Beşpınar Muharebesi sonucunda Yunan ordusu 300'den fazla ölü, 219 yaralı ve 62 esir vermişti. Osmanlı ordusunda ise 51 şehit ve 73 yaralı bulunmaktaydı. Ayrıca bol miktarda da ganimet elde edilmişti. Beşpınar'ın ele geçirilmesinden sonra Yunan kuvvetleri Beşpınar ile Kervansaray arasında kalan Halazmana sırtlarına sığınmışlardı. Burada avcı siperleri yapmakla uğraştıklarını haber alan Osman Paşa, 28 Nisan 1897'de Mirliva Mustafa Paşa'yı Halazmana üzerine gönderdi. Yunan kuvvetleri 4 tabur piyade ve 4 toptan ibaretti. Mirliva Mustafa Paşa ise 5 taburluk Osmanlı birlikleriyle savaş naraları atmaktaydı. Halazmana tepelerini alabilmek için taarruza geçen Osmanlı birlikleri kısa süre içerisinde Yunan kuvvetlerini tarumar etmeyi başardı. Yunan kuvvetlerinin geri çekilmesiyle birlikte Halazmana tepeleri tamamıyla Osmanlı hakimiyetine girmişti. Teselya cephesinde ise Osmanlı ordusu 24 Nisan'da Tırnova'yı, 25 Nisan'da ise Yenişehir'i ele geçirmişti. Kazanılan bu zaferler Osmanlı'da coşkulu kutlamalara sahne olurken Yunan halkında ise tepkilere yol açmaktaydı. Nitekim Yunan ordusunun sınır muharebelerinde başarısız olması halkın hükümete tepki göstermesine yol açmıştı. Bunun sonucunda Yunan hükümetinde Theodoros Deligiannis istifa etmiş ve yerine Dimitrios Rallis geçmişti. Alasonya ordusuna bağlı 5. ve 2. tümenler Tırnova ve Yenişehir'i zapt ederken Hayri Paşa ve Memduh Paşa komutasındaki Osmanlı kuvvetleri de Tırhala üzerine ilerlemekteydiler. Yunan kuvvetleri aman vermeyen Türk askeri karşısında bu şehri de terk etmişlerdi. 26 Nisan'da Tırhala mukavemetsiz bir şekilde ele geçirildi. Tırhala'nın ele geçirilmesiyle Yunan kuvvetleri çok zor bir duruma düşmüştü. Nitekim artık istinat edebilecekleri son yer olarak Dömeke kalmıştı.
Epir cephesinde Beşpınar Savaşları neticesinde alınan galibiyetler Osmanlı ordusunun moralini bir hayli yükseltmişti. Nitekim savaşın ilk günlerinde yaşanan olumsuz hadiseler yerini tekbir nidalarıyla kutlanan zaferlere bırakmıştı. Artık Loros'un geri alınması kaçınılmazdı. Yunan kuvvetleri Halazmana'da yenilgiye uğradıktan sonra Kervansaray'a çekilmişlerdi. Kervansaray Osmanlı birlikleri tarafından kolaylıkla ele geçirildi. Türklerin amansız ilerleyişinden kaçan Yunanlar Komçiatis Boğazı üzerinden Narda'ya hareket etmişlerdi. 30 Nisan'da Komçiadis Boğazı'na hakim tepeler de Osmanlı kuvvetleri tarafından ele geçirildi. Artık Loros açık hedef haline gelmişti. 1 Mayıs'ta Osmanlı ordusu Loros'a hareket etme kararı aldı. Nihayetinde 21 Nisan'da kaybedilen Loros, 2 Mayıs'ta tekrar Osmanlı hakimiyetine girmişti. Yunan kuvvetlerinin Gribova tepelerine çekilmekten başka çareleri kalmamıştı. Teselya cephesinde Yenişehir'in zaptından sonra Müşir Ethem Paşa, Golos limanını alarak Yunan ordusunun Golos ile bağlantısını kesmek istemişti. Nitekim Golos, Yunan kuvvetlerinin lojistik ihtiyacını karşılayan bir noktada bulunmaktaydı. Ancak Golos'u ele geçirmeden önce Yunan kuvvetlerinin etraftan yardım almasını engellemek amacıyla Velestin tepelerinin zapt edilmesi gerekiyordu. Nitekim 27, 29 ve 30 Nisan tarihlerinde saldırılarda bulunan Ethem Paşa komutasındaki Osmanlı birlikleri mevzilerin sarplığı nedeniyle başarısız olmuştu. İstenilen şekilde sonuçlanmayan Velestin Muharebesi'nden sonra düzensiz halde bulunan ordunun toplanması emredildi. 30 Nisan 4 Mayıs arasında yapılan keşifler sonucunda Prens Konstantin komutasındaki 30 bin civarındaki Yunan ordusu tarafından tutulan Çatalca'ya taarruz kararı verildi. Hamdi Paşa, Neşet Paşa, Hayri Paşa ve Memduh Paşa komutasındaki 5000 piyade ve bir alay süvari dört koldan Çatalca'ya doğru harekete geçtiler. Aynı zamanda Velestin'de bulunan Yunan kuvvetlerinin bu taarruz esnasında Çatalca'daki Yunan ordusuna yardımda bulunmaması için Hakkı Paşa komutasındaki 5. Piyade Tümeni de Velestin'e gönderildi. Çatalca üzerine ilerleyen Osmanlı kuvvetleri 5 Mayıs'ta Karademirci havalisindeki tepeleri ele geçirdi. Akabinde Çatalca'nın kuzey tarafında yer alan ova üzerindeki tepeler de zapt edilince Hamdi Paşa fırkasından Hasan Paşa livası 6 Mayıs'ta Çatalca'ya girdi.
Ordu Çatalca'ya girmenin sevinci içerisindeyken bir güzel havadis de Velestin'den gelmişti. Hakkı Paşa komutasındaki Osmanlı birlikleri 2. Velestin Muharebesi'nde Yunan kuvvetlerini tarumar etmişti. Hem Çatalca'nın hem de Velestin tepelerinin ele geçirilmesiyle birlikte Golos'un ele geçirilmesi kaçınılmaz bir hal almıştı. Epir cephesinde Osmanlı kuvvetleri Gribova tepelerini ele geçirmek amacıyla harekete geçerek hazırlık ve takviye çalışmalarına hız vermişti. Yunanistan ise Yanya'yı alamayınca Preveze'yi alarak bunu siyasi alanda bir başarı olarak göstermek istiyordu. Nitekim 12 Mayıs'ta taarruz kararı alan Yunanistan, 13 Mayıs sabahı bir taraftan Narda'dan Gribova'ya doğru taarruza geçerken diğer taraftan da çay ağzına yanaşarak Preveze'ye bir çıkarma harekatında bulunmuştu. Gribova çayında karşılaşan iki ordu arasında çok şiddetli bir muharebe vuku buldu. Osmanlı kuvvetleri düşmana eman vermiyordu. Neticede Gribova'daki Yunan kuvvetleri Türk ordusu tarafından ağır bir yenilgiye uğratılmıştı. Diğer tarafta ise 2000 kadar askeri ile iki dağ topunu çatal ağzında karaya çıkartan Yunan kuvvetleri Türkleri bir hayli yıpratmaktaydı. Bu sırada Osmanlı Ordu Komutanlığı'ndan gönderilen topçu bataryası Yunan mevzilerini dövmeye başladı. Osmanlı'ya karşı her seferinde hezimete uğrayan Yunan kuvvetleri daha fazla dayanamayacaklarını anladıklarından 16 Mayıs'ın ilk saatlerinden itibaren geri çekilmeye başladılar. Vuku bulan bu iki muharebe neticesinde Yunan kuvvetlerinden 1000 kişi hayatını kaybetmişti. Osmanlı'da ise 86 şehit ve 290 yaralı bulunmaktaydı. 18 Mayıs'ta payitahttan gelen bir talimat üzerine Osmanlı temsilcileri taraflar arasında bir ara bölge belirlenmesi ve Narda'nın sağının tamamen tahliye edilmesi şartıyla bölgedeki çatışmalara son vereceğini taahhüt etmişti. Bununla birlikte hiçbir Yunan Osmanlı arazisine tecavüz etmeyecekti. Yunanistan'ın bu şartları kabul etmesi üzerine bölgedeki çatışmalar son bulmuş ve Osmanlı Epir cephesinden zaferle ayrılmıştı. Müşir Ethem Paşa, Velestin ve Çatalca zaferlerinden sonra yönünü Yunan ordusunun en mühim ikmal alanı olan Golos'a çevirmişti. Türk kuvvetleri karşısında başarılı olamayacaklarını anlayan Yunan kuvvetleri Golos'u terk edip Ermiye'ye doğru çekildiler. 8 Mayıs'ta Golos mukavemetsiz bir şekilde ele geçirildi.
Golos'un ele geçirilmesiyle birlikte 2250 kasa piyade cephanesi, 19 cephane ve mühimmat arabası, 445 kasa bahriye topu ganimet olarak Osmanlı'nın eline geçmişti. Teselya cephesindeki başarılı neticelerin Epir cephesinde de alınması üzerine Alasonya ve Yanya orduları padişahın isteğiyle tek komuta altına alınmış ve Müşir Ethem Paşa Yunan sınırı Umum Kuvvetler Komutanı olmuştu. Çatalca ve Golos'un alınmasını mütakip Müşir Ethem Paşa, Alasonya ordusunun umumi karargahının Tekke köyüne taşınmasını emretmiş ve 5. Tümen haricindeki tüm kuvvetleriyle Dömeke üzerine yürüme kararı almıştı. Askeri açıdan zor alınabilecek bir yer olan Dömeke hem sarp ve dik dağlarla hem de geniş bir ova ile kaplıydı. Yaklaşık 30 bin kişilik Yunan ordusunun karşısında 40 bin kişilik Osmanlı kuvvetleri bulunmaktaydı. Burası Yunan kuvvetlerinin son savunma hattıydı. Ethem Paşa, Dömeke ile Ermiye arasındaki dağlık araziyi ele geçirerek Yunan kuvvetlerini ikiye ayırmayı amaçlıyordu. Hakkı Paşa komutasındaki Osmanlı birlikleri Ermiye'yi 17 Mayıs'ta ele geçirdi. Akabinde 17 Mayıs günü saat 15 sularında Osmanlı kuvvetleri Dömeke'de taarruza geçti. Türk askeri Yunan askerine göz açtırmıyordu. Prens Konstantin ne yapacağını şaşırmıştı. Tek çaresi geri çekilmekti. 18 Mayıs itibariyle geri çekilmeye başlayan Yunan kuvvetlerine karşı 19 Mayıs'ta Osmanlı birlikleri güçlü bir taarruza geçtiler. Bu taarruz üzerine Yunan askerleri korkuyla kaçışıyor, hızlı ilerlemek için de ellerindeki silahları bırakıyorlardı. Bu korkunç vaziyet karşısında Prens Konstantin'in yapabileceği tek şey şehri tahliye ederek Lamiye'ye kaçmaktı. Osmanlı kuvvetleri 20 Mayıs 1897 tarihinde Dömeke'ye girdi. Perişan hale gelen Yunan kuvvetleri düzensiz bir şekilde Otris dağlarının gerisine çekilmek zorunda kalmışlardı. Aynı gün Seyfullah Paşa komutasındaki 1. 3. ve 6. fırkalar Furka Boğazı'nı ve Lamya'yı zapt ettiler. Artık Termofil geçidi Osmanlı'nın ayağı altına alınmış ve Atina yolu tamamıyla açılmıştı. Hasta adam denilen Osmanlı Devleti'nin Yunanistan'a atmış olduğu bu tokat neticesinde büyük devletler, seraskerlik makamına gönderdikleri sefirleri vasıtasıyla bu başarıyı tebrik etmişlerdi. Elde edilen başarı, İslam dünyasında büyük bir sevinç havası estirmişti. Halk Türk bayraklarıyla sokaklara dökülüyor, Allah'a şükrediliyordu. Hint Müslümanları zafer haberi üzerine büyük şenlikler düzenliyordu. Kolombiya'daki Müslüman ahali ise Seylan Konsolosu Abdülmecid Efendi vasıtasıyla uzun ömür dua ve temennilerini iletiyorlardı.
Yunan ordusunun bu mağlubiyeti Atina'da büyük bir korku uyandırmıştı. Artık Türk ordusunu Yunan başkentine girmekten alıkoyacak bir direniş imkanı kalmamıştı. Fakat tam da bu sırada Rus Çarı II. Nikola, II. Abdülhamid'e şahsi bir mesaj yollayarak harekatın durdurulmasını rica etti. Rica ile başlayan ikili ilişki, Türk ordusunun Atina'ya girmesi durumunda Rus ordusunun da İstanbul'a yürüyeceği tehdidiyle devam etti. Bu noktaya kadar tarafsız kalan batılı devletler de Osmanlı'ya müdahalede bulunarak savaşa son verilmesini ve Osmanlı ordusunun Yunan başkentine ilerlememesi yönünde uyarıda bulunmuşlardı. Büyük devletlerin Yunanistan'ı destekler mahiyetteki barış görüşmeleri sonucunda 4 Aralık'ta İstanbul Anlaşması imzalandı. Anlaşmaya göre Teselya bölgesi Yunanistan'a tekrar verilecek, sınır Osmanlı Devleti'ne göre ayarlanacaktı. Yunanistan, savaş tazminatı olarak Osmanlı Devleti'ne 4 milyon Osmanlı lirası ödeyecekti. Bununla birlikte savaş sırasında Osmanlı tebaasına verdiği zarara karşılık 100 bin Osmanlı lirası daha ödeyecekti. Sınır boyunda ihlallere ve sınırları tecavüze son verilecekti. Yunanistan, harbe girmeden önce mutlak bir zafer elde edeceğini düşünmekteydi. Ancak işler beklediği gibi olmadı. Türk ordusu her iki cephede de şanlı bir zafer kazanmıştı. Nitekim hasta adam olarak anılan Osmanlı'nın kısa sürede böyle bir zafere imza atmasını kimse beklemiyordu. Osmanlı cephelerde savaşı kazanmıştı kazanmasına. Fakat aynı başarı İngiltere, Rusya ve Fransa'nın araya girmesi sebebiyle masada kazanılamamıştı. İngiltere, Rusya ve Fransa savaştan önce Yunanistan'ın Osmanlı'yı yeneceğine ihtimal vermiyordu. Ancak bu savaş Osmanlı'yı bir ölçüde yıpratacaktı. Nitekim öyle de oldu. Savaş neticesinde imzalanan İstanbul Anlaşması'na göre Yunanistan Osmanlı'ya 4 milyon lira harp tazminatı ödeyecekti. Ancak Osmanlı'nın harp için yapmış olduğu harcama ise 12 milyon lirayı bulmuştu. Aynı zamanda Osmanlı kuvvetleri Teselya'dan çekildi ve bölge Yunanistan'a bırakıldı. Osmanlı sanki hiç savaşmamış, savaş kazanmamıştı. 4 Aralık 1897'de imzalanan ve savaşı sona erdiren İstanbul Antlaşması'ndan 2 hafta sonra Girit'in özerkliği kabul edildi ve adada dehşet bir Yunan mezalimi başladı. Girit'teki on binlerce Müslüman Türk acımasızca katlediliyordu. Yunanlar kadın çocuk, bebek yaşlı demeden önüne çıkan her Müslüman Türk'ü canice öldürüyordu. Varlıklarını Osmanlı'nın istimalet politikasına borçlu olan Yunan kavmi Girit'teki 130 binden fazla Müslüman Türk'ü şehit etti.
Girit'teki Yunan mezalimini daha iyi anlamak için 1897 senesinde The Manchester Guardian gazetesinin muhabiri olan İngiliz Henry Noel Brailsford'un haberine bir göz atalım. Giritliler adanın doğusundaki Estiye bölgesinde Türk azınlığa yönelik tam bir toplu kıyım gerçekleştirdiler. Ben elbiseleri ve vücutları paramparça olmuş halde bu hadiselerden canını kurtarmayı başaran Türk kızları kendi gözlerimle gördüm. Yunan askerleri genç bir Türk esiri bir ağacın dalına baş aşağı astıklarında ben de oradaydım. İstedikleri bilgileri versin diye başının tam altına ateş yakmak üzere odun ve saman yığdılar. Neyse ki onlar ateşi tutuşturmadan önce çocukcağız bazı şeyleri söylemeyi kabul etti. Bu sırada İtalyan askerleri de bu duruma şahitlik ediyordu. İşte Girit'in özerklik kazanmasından sonra Yunan kuvvetlerinin Girit'teki Müslüman ahaliye çektirdikleri her zaman zalimlik ve acizlik ile anılacaktır. 130 binden fazla Müslüman Türk'ün şehit edildiği Girit'ten göç etmeyi başaranlar, Sultan II. Abdülhamit Han'ın emriyle Akdeniz'in kıyısında yer alan Tarsus'un Hamidiye kasabasına yerleştirildiler. Osmanlı'nın Yunan karşısında aldığı bu galibiyetin tek kazancı, 93 Harbi'nden beri itibarı zedelenmiş olan Türk ordusunun prestijinin kurtarılmasıydı. Ayrıca Türk ordusunun harp gücünü ve mücadele ruhunu henüz yitirmediğini, aksine bütün kudretiyle bu gücünü muhafaza etmekte olduğunu bütün dünyaya yeniden kanıtlamıştı.